Herkese merhaba arkadaşlar, ve bugün sizlerle Happy Wheels'ın ikinci bölümündeyiz. Diğer videoya like atmışsınız. Bu yüzden teşekkür ederim. Serinin devamı gelecek. Hemen başlayalım. Şimdi direkt şöyle sırayla gideceğim. Pogo. Pogo benim adam. Hadi başlayalım. Play now. Hadi. Ya bu adam da fena değil. Bu da zıplıyor. What? Ne abi? Tamam. Adam bombanın karşısında duruyordu. Ya abi. Fake vermeye çalışıp duruyor. Gerçek sandım lan ikinciyi. Adam gitti. Neydi lan? Gökten velet doğdu. Velet yağıyor. Sıra dışı olayları eklesinler. Fake. Fake değilmiş lan. Şuradan bir şey bana ateş etmesin de. Hı. Tamam, bunu da geçtik. İyi bari ayağımız gitsin. Çocuk. Çekil önümden. Oy. Feci ezdik yalnız. Ne? Wow. Tamam, bitti bu sefer. Dederi. Tamam. Eksiltelim. Dayanamayacağım. Pogo'ya gideceğim. Hadi. Bunu da geçeceğiz. O bu da Pogo'ymuş. Güzel. Abi bunu nasıl geçeceğim? Dur bekle. Pogo. Ah. ESC'ye bastım. Hayır.
Şuradan Options'a falan geçiş olsaydı iyi olurdu yalnız. <sighs> Zeyno. Hadi. Abi bu direkt başlamasa güzel olacak. Hadi yapabilirsin. Yaptı. Abi bıraktım, şu an kendi gidiyor. Benimle hiçbir alakası yoktur. Hayır. Hala devam ediyor adam. Oyun kastı. Oyun kasıyor. Şu an FPS'im 10'a düştü. Şu FPS sorununu halledip hemen geleceğim. Ya da dur bakayım. Levelle alakalı herhalde ya. Aynen. Ben bunu geçeceğim çünkü FPS'imi gerçekten çok düşürüyor. Bu da sizin kaliteli video izlemenize engel olur. Bunu da yapmak istedim. Ayna Pogo. Şanslıyım ya. Deddere. İnsanlar Pogo seviyor demek. Ben diğerini istiyorum abi, yok. Sıcak suya girmem ben. Abi gir. İlla sıcak suya girecek beni ya. Bekle. Düdüret. Adamın kaskı düştü. Kaskı niye giy evlat? Abi kıramadım. Ya git sıcak suya git ya. Ya. Heh. İkisinde de aynı şey varmış. Die. Hadi. Yine ikisinde de aynı şey. Anlamadım. İngilizcem yetmiyor. Hadi yine ikisinde de. Kola. Kola olmazsa olmazımdır benim. Nektari. Hadi devam edeceğim. Pogo Ninja. Hadi 4. İlk baştaki hariç hepsi Pogo. Aa, bu da kastıracak gibi.
Abi what? Geç. Ah. Var ya şu ESC olayı benim ömrümü yedi. Abi bir alışamadım tabaya. Hani oyunlarda hep ESC'ye basınca şey falan. VVA. VVA istiyorum dostum. Yine pogocu çocuk. Döndü. Çıkmıyor. Ya. Abi atlayacağım şu camla. Camda. Çok. Çok. ESC'yi geri basınca falan büyütse keşke. Arkadaşlar onun çözümü var mı? Lütfen yazın alta. Ona göre ben de oynayayım çünkü çok vakit kaybediyoruz. Sizi de sıkmak istemiyorum. Neymiş? Pancam. Dur bekle. Pogo. Pogo olduğu için oynuyorum ben. Pogocuyuz. Allah'ım yine mi VVA ya? O az daha SC'ye basıyorum. Sonra olmaz. Hiç VVA hepsi. Pogo Fight 2. Hadi. Easy. Meh. Yani diyor ki işte. Getting better mi? Gitti. <laughs> Mükemmel bir popo vuruşu yaptık. Diyor ki nice. Olmadı. Abi. Easy peasy. Abi easy. Easy. Low. Geçemedik bebeği. Hadi. What the hell? <laughs> Yeah man. Yeah.
Abi yine buna kafam girdi. Yeah man. Abi. Easy peasy. Easy peasy. Bir dakika arkadaşlar, zil çaldı, hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Bebeği geçememiştik. Hadi. Geçeceğiz.